Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan'dan yepyeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Yaman karakterine can veren Emanet dizisinin başrol oyuncusu Halil İbrahim Ceyhan'ın diziden olan en özel görüntülerini ve oyuncu arkadaşlarıyla birlikte paylaştığı en yeni ve en özel kareleri bir araya getirip sizler için yepyeni videolar hazırlamaya devam ediyorum. Umarım hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En yeni, en özel görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.